Bir ilkle karşınızdayız. Üç kuzen birlikte oynayacağız. O geçenki Dabbe modunu. Evet, şimdi bir dakika, başlama, başlatma lütfen, başlatma.
Başladı.
Ben bir ekranımı düzeltemedim ama ya.
Düzel.
Birinci şahsa zor aldım. Bak, o anahtarı ben alacağım. Hop.
Asıl ben buldum. Oğlum siz nasıl benden önce girdiniz?
<laughs>
Orada aldım. İlk ben aldım.
Ya of. Esma gel. Diğer anahtarı biz alalım. Esma koş. Esma koş.
Ben şu an başka bir yerlerdeyim. <laughs>
Esma'nın dünyadan haberi yok şu an. Abicim biz...
Yes, ikincisini de ben aldım.
Ya. Of, gel Esma yukarı çıkalım. Ya nereden çıkıyorduk?
Ben yukarı çıkıyorum.
Esma koş. Dur bir dakika, ikisini de aynı anda koyma. Esma'yı da bekleyelim.
Beni de bekleyin.
<laughs> Esma'yı da bekler misin?
Bekleyeceğim.
Bekle, koyma sakın bir. Bekle bir görsün kız, ilk defa giriyor.
Tamam.
Esma koş.
Esma koş.
<laughs> Esma yetiş. Ya sen bir daha koşma.
Ben
Yürüyüş yap.
Bir dakika, ikisini koy. Ötekini koyma, ötekini koyma be. Yukarı bakın.
Dur koyayım.
Yukarı bakın. Dabbe burada mı? Hadi koy bakayım. Hadi. Hiçbiriniz ölme.
Dabbenin orada olması gerekiyor.
Çıkmayın burada. Çıkmayın burada. Çıkmayın burada, öleceğim ben.
Ben bu işte proyum bu arada. Beni bırakın.
Aa! Esma öldü. Ben de öldüm.
Oo.
<laughs> Baştan Esma, baştan Esma.
Oo.
<laughs> Bu sefer anahtarları biz alalım Esma.
Ya. Benim. Anahtar bu sefer benim.
Viri viri.
Köyden başladı da.
<laughs> Hadi bakayım.
Benim.
Hadi bakayım. Hop. Anahtar nerede? Anahtar nerede? Anahtar nerede? Aldın mı Esma? Kim aldı? Kim aldı? Hanginiz aldınız?
Ben.
Ya. Alttakini ben alacağım bak. Görürsün. Viri viri. <laughs> Esma arkadan arkadan.
Yine ben aldım.
Ya abi.
<laughs>
Bir dakika bir dakika, bir gitme, bir gel. Bir gel bir gel. Bir gel, bu kapıya direkt onu koysak ne olur? Koy bakayım. Aa, aga be.
Olmuyor.
Hadi gel. Esma gelene kadar. Esma sen direkt en üste çık, biz geliyoruz.
Ben yukarıdayım.
Çocuk daha zaten bilmiyor.
Bak.
Çocuk.
Yine yukarı çıkıyorsun.
Yani.
Çocuk şüpheli. Çocuk şüpheli.
Ben zaten yukarıdayım. Hani bak bana
Hepimiz çocuğuz ya.
Koy abi. Bir dakika, yukarıda mı diye bir bakalım, ona göre çıkak. Ya ben ne dedim az önce? Üçümüz de aynı anda çıkmasak mı acaba?
Sakın ölmeyin, sakın ölmeyin.
Tamam. Örümcek ağına takıldım.
Ben burada kaldım. Siz başka yere ben.
Allah, Dabbe burada, Dabbe burada. Ölüyorum. Kaç. Sıkıştım ya. <laughs>
Ya ya ya.
Ben butona basmayacağım. Siz devam edin. Ben butona basmayacağım.
Ya ben öldüm.
Butona basmayacağım ben. Sen devam et Melis. Üçümüz de ölürsek basalım. Biri biri.
Like.
Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Melis öldüğünde ya da işte her ya da bastım be. Benim şu anda kedim ölü gibi yatıyor. Çok korkunç bir durum. Bu videoları anneannem izleyip her seferinde bana kızıyor. Niye böyle korku videosu çekiyorsunuz diye.
Ya ben yine anlamadım.
Bu sefer ben alta gidiyorum direkt. Altı ben alacağım. Göreceksiniz.
Biz de önden çıkacağız. Haydi bakayım. Lan. Kestirme buldum.
Nerede kesti Hani nerede?
Anahtar için kestirme buldum. Söylemem.
Ya.
Ben de gördüm.
Ya bana da söyler misiniz?
Bakalım orada mı?
Orada mı? Üçümüz birden bakmasak mıydı acaba ya?
Bence orada değil.
Bence biz Esma ile ikimiz burada kalalım. Hiç boş ver. Esma gel.
Zaten bekliyorum.
İzle. <laughs> İzliyorum diye. Bakayım.
Kaç, kaç. Geliyor.
Abi. Gidemiyorum. Aşağı mı? Aşağı Esma, aşağı.
Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum, bekleyin, arayacağım.
Ben korkuyorum. Ben burada bekleyeceğim arkadaşlar.
Allah Allah, ölüyorum. Ölüyorum. Yarım can. Ölse vursa öleceğim. Vursa öleceğim.
Ay.
Ya. Ben öldüm.
Bana vurdu.
Öldüm ya.
Bana vurdu.
Abi.
Kötüydü ki.
Aşağı inerken vurdu. <laughs> Bu oyunu bitireceğiz inşallah.
Ben almayacağım bu arada.
İnşallah bitireceğiz bu oyunu bugün.
Anahtarları bu sefer ben almayacağım.
Esma boş ver, biz çıkmayalım. Melis kendi şey yapsın.
<laughs> Ne oldu?
Kendi şey yapsın şüpheli.
Aile kestirmeyi göstereceğim sana, gel.
Ben anahtarı aldım ki alt kattaki. Ben alt kattaki anahtarı aldım ki. Viri viri.
Esma geliyor.
Dın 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 dın.
Hadi koydunuz mu?
Sen koyacaksın ya.
Diğer anahtar kimde? Diğerini kim aldı?
Ben almadım. Bende yok. Ben aşağı bile inmedim. Ya.
Bende hiçbir şey yok.
Esma boş ver, biz çıkmayalım. Esma gel, Esma Esma.
Ben burada yukarıda bekleyeceğim bu arada. Söyleyeyim.
Tamam ben de orada bekliyorum.
Ay.
Twerk twerk.
Ben hala buradayım.
Hey, Allah 3-4 tane var, 3-4 tane var, 3-4 tane var. Abi 3-4 tane var.
Ben öldüm.
Ay.
3 tane.
Ya of. 3-4 taneler ama.
Geldiniz.
Ben öldüm.
Ben sizin şey yapmanızı bekliyorum. Asmanızı.
Bir şey... <laughs> Esma aşağıda bir tane büyülü kitap var. Biz onu bulalım, Melis çıksın.
Tamam.
8 dakika oldu bu.
Ben orada zıplaya kalmışım.
<laughs> White Hat Sheep'i gördük. White Hat Sheep'i gördük.
Oğlum ekrandan kendimi gördüm. Zıplıyordum.
Esma, Esma kestirmeyi göster. Esma kestirmeyi göster. Esma Esma kestirme nerede? İlla ineceğiz ha. Bak bir odadan buraya iniş var ama hangi oda bilmiyorum. Yokmuş. Sıkıştım.
Kız biz burada kaldık.
Yok kalmadık. Niye kalalım? Merdiven var ya.
Aa burada kapı.
Hayır oraya en son işte yukarıdan o gri anahtar çıkıyor, orayı açıyoruz. Sen o bizim korku videosunu izledin mi?
Hı hı.
İşte.
Sakın yukarı çıkmayın. Sakın yukarı çıkmayın.
Niye?
Bakın orada bir şey var.
Tövbe tövbe. Abi o ne? Allah!
Bismillah, bir tane bir de. Lan!
Tövbe estağfurullah. Esma gel Esma. Aa!
Zaten böyle bir şey yoktu.
<laughs>
Lan! Oğlum. Üst katta da var.
Allah! Allah!
Aşağı katta da var.
<laughs> Bu ne ya?
Oğlum biz oynarken böyle bir şey yoktu.
Abi yukarı.
Hani biz oynarken böyle bir şey yoktu. Oğlum Slendrina'ymış bu.
Niye böyle bir şey oldu?
Allah! Bu ne?
Gidemiyorum.
Bu ne oğlum, bu ne?
Oğlum Slendrina diye bir şey yok ki oyunda.
Elimde şalter kaldı.
Oynarken böyle bir şey yoktu.
Elimde bu kaldı. Abi öyle bir şey yoktu.
Harbi.
Bir dakika ya.
Ya.
Oyun bug'a girdi bence.
Bence girmedi. Kendisi spamlaması biraz garip bence.
Aşırı ama 110.
Kırdınız. Oğlum ekranda ben de bir tane blok gördüm. Onu nasıl kırdınız?
<gasps> Allah!
Macerada bir de.
Abi bu yoktu önceden ya.
Ay buraya mı geldi?
Evet.
Es.
Abi bu önceden yoktu. Oyun mu güncellendi? Bizim farkımızdan mı değil?
Kaç, kaç Esma, kaç Esma, ölme Esma, ölme. Allah!
Her yer. Bu arada her yerde.
Oğlum niye her yerde lan?
En alt katta yok, en alt katta yok.
En yukarı katta 10 tane 100 milyon tane var.
Ya bu arada ben öldüm ve elimde şartel kaldı.
Lan yine mi ya?
Delireceğim, video 11 dakika oldu, 11 kere başlattık.
Ama bunlar yoktu. Oğlum.
Abi yoktu bunlar ama hile ya.
Slendrina abi nasıl ya?
Öyle bir şey yoktu.
Lan kapının önünde var. Bir 2,5 kalbim kaldı.
Ana ne?
Öldüm.
Anan dedim ya. Küfür ettirttiler bana. Ya abi. Video isterse 100 dakika olsun, ben bunu çekeceğim bu arada.
Yatakta niye don? Bak tövbe ya. Tövbe tövbe. Lan! Lan!